Merhabalar. Bugün size genel anlamda Eylül ayı ile ilgili olaraktan videomu çekmek istiyorum. Bildiklerimi, gördüklerimi astrolojik olarak ve içgüdüsel olarak hissettiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Astrolojide gezegenler bir oyun kurgular. İnsanlar da bu oyunu oynar. İşte dünya tiyatro sahnesidir. Biz astrolojiyi bu şekilde tanımlarız. Şimdi efendim şöyle bir durum var. Biz sizlere astroloji olarak gezegenlerin neler vereceğini, ne şekilde bize belirtiler verdiğini, neyi anlatmak istediğini uygun dille sizlere aktarmaktır. Uygulamasını da artık biz sizlere öneriyoruz. Bunların içerisinde tabii ki ben de sizlerle aynı durumdayım. Biz buna göre kendimiz bir takım verilen öngörüler doğrultusunda ayarlamamız gerekti. Örneğin bazı günler verilir. İşte bu günlerle ilgili olaraktan deriz ki işte bu günlerde stabil kalmakta fayda var. İşte bazı günler bizim için çok iyi, işte bu günlerde atağa kalkmak gerekir şeklinde. Şimdi hayırlısı olsun ve başlıyorum efendim. Dünya açık söylemek gerekirse hızlı bir şekilde ısınmakta. Tabii ki atmosferde de sıkıntılar bu yüzden sıcaklık artmasıyla birlikte son zamanlarda özellikle 2021 yılı ile ilgili olarak bahsedersek bayağı bir afetlerle karşı karşıyayız. Şimdi şöyle bir durum var. Korkunç döngüye girileceği konusunda ikaz etmekte. Yani bu sıcaklıklar, atmosferin bu tip hareketlere maruz kalması dolayısıyla bizi uyarmakta. Şimdi şöyle, global ısınmalar tabiatla alakalı. Ancak biz insanlar usulsüzce kullanıyoruz doğayı ve bozuyoruz. Sıcak bir dönem ve ayrıca şöyle bir durum daha var. Tabii ki bu da bir doğa olayı, öyle söyleyelim. Bu tabii çok sık rastlanan bir olay değil. Ayda da yalpalamalar var şu sıralarda. O dönem içerisinde kendisi. Bu da natural bir olay, tabii bir olay ama şöyle bir durum var. Az görülen bazı olaylar Yani ayın yalpalaması gibi maalesef o da yaşanmakta. Şimdi şöyle bir durum var. Atmosferdeki bu değişikliklerle ilgili özellikle kıyı bölgelerimiz, ama ben diyorum ki Karadeniz bölgesine çok dikkat etmemiz gerekli. Çünkü neden? Karadeniz çok çılgın bir deniz. Dolayısıyla ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir durum. Şimdi Karadeniz bölgesindeki şehirler global ısınma ile birlikte tehlike altında. Nedir bunlar? Seller, fırtınalar. Bunlar daha da artacak. Yani biz şehirlerimizi zaman içerisinde iç bölgelere doğru çekmemiz gerekli. Çünkü 14-15 yıl içerisinde böyle olayların olabileceğini bize anlatmakta. Şimdi bir de dere yataklarında yerleşim bölgeleri, maalesef bunlar çok çok tehlikeli ve çok çok dikkat etmemiz gerekli. Buralardan bu şehirlerimizi iç bölgelere almamız lazım. Şimdi şöyle bir durum. Mutlak surette çok çok dikkat etmemiz gerekmekte. Karadeniz çılgın bir denizdir. Bununla ilgili olaraktan da doktrinlerle tespit edilip önlem alınması gerekmekte. Özellikle meteoroloji ile ilgilenen uzmanlar bunları devlet yetkililerine zaman zaman belli edip bulup uyarmaları, tespit etmeleri, bilgilendirmeleri gerekmektedir. Şimdi bundan sonra tabiat doğrultusunda hareket edip ona göre davranmak gerek. Yani astrolojiye göre 14 yıl, 15 yıl içerisinde gerçekten Karadeniz bölgesinde büyük fırtınalar, seller, dolayısıyla değişik doğa olayları gözükmekte. Bunlara hakikaten çok dikkat etmemiz gerekli. Bir de ayrıca Eylül'ün ikinci haftasından sonra tabii olaylarla karşı karşıya kalabiliriz. 8 Eylül'den itibaren sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünya bunları yaşayacak. Ben not